Kurban Bayramı'na kısa bir süre kala Karapürçek Kurban Satış ve Kesim Merkezi'ndeki hayvanların sağlığı uzmanlar tarafından kontrol edildi. Veteriner hekimler kurbanlıkların kilosundan gebe olup olmadıklarına, dişlerinden yedikleri yeme kadar her şeyi en ince ayrıntısıyla denetledi.
O yönden önemli değil.
AK Parti Kars Milletvekili ve aynı zamanda veteriner hekim Yunus Kılıç, Altındağ Belediyesi tarafından yaptırılan ve Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyan Karapürçek Kurban Satış ve Kesim Merkezi'ndeki kurbanlıkların sağlığını denetledi. Sayın Vekilim, kurbanlıkların sağlığı hakkında siz buraya geldiniz, gördünüz, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tabii ben e, böyle bir tesis görmeyi açıkçası e, temenni ediyordum ama ummuyordum. Çünkü Türkiye'de hakikaten bu e, gelenek, bu kurban satış yerleri ve kurban kesimhaneleri çok uzun yıllara dayanmıyor. Evveliyatı yok. Ve buna rağmen Altındağ Belediyesi çok modern, Türkiye'deki en güzel, en kullanışlı, en e, ferah, rahat ortamı sağlamış.
Ankaralılar Karapürçek Kurban Satış ve Kesim Merkezi'nden gönül rahatlığıyla kurbanlarını satın alabilecek. Altındağ Belediyesi Veteriner Şube Müdürlüğü Kurban Satış ve Kesim Merkezi'ndeki hayvanların sağlığını denetledi. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesinden gelen beş kişilik bir ekip hayvanların gebe olup olmadığı konusunda satıcıları uyardı.
Ne? Onu ayırın ama gözünü seveyim.